Hadi içeri alalım. Hoca abi içeri alıyoruz. Evet, hadi siz de yönlendirin.
Hepimiz bir başka damlayız ama zora karşı.
Yan yana. Zor, hiç zor değil inan anlaya. Ateşli
Hemen selam verdik. Kart verdik abi.
Hepimiz bir başka damlayız ama zora karşı yan yana.
Hepimiz çok farklıyız ama kendini bil yan yana.
الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Çok kıymetli bakanım, MÜSİAD'ımızın çok kıymetli genel başkanı, çok sevdiğim MÜSİAD ailesi, MÜSİAD'ımızın yöneticileri, değerli MÜSİAD'lı dostlarım, değerli katılımcılar, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla, muhabbetle selamlamak istiyorum. Gerçekten bugün MÜSİAD'ın üzerimizde büyük emeği olan
Sayın Bakanım, değerli konuklar, iş dünyamızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve saygıdeğer basın mensupları, sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. Müsiad Vizyoner Zirvemize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. MÜSİAD 12.
Kamu, akademi ve iş dünyasının çok değerli temsilcileri, değerli MÜSİAD'lı dostlarımız, kıymetli katılımcılar, Türkiye'nin önde gelen sivil toplum kuruluşlarından MÜSİAD'ın düzenlemiş olduğu Vizyoner 2023 etkinliğinde sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz özel sektöründe birçok alandan iş insanını bir araya getiren MÜSİAD, taşıdığı değerler bütünü ve vizyonuyla iş dünyamızın sesi olmaya devam ediyor. Bu yönüyle MÜSİAD saygın ve müstesna bir yere sahip. İş dünyamızın önemli bir oyuncusu olarak ekonomik ve toplumsal kalkınmamıza katkıda bulunan MÜSİAD, işbirliği anlayışı
Yapılacak işlerde onlarla istişare et. Ve Hattat İzzet Elitaş'ın eseri efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim tekrar biz bir süre daha sizi sahnede ağırlayacağız. Çünkü ödül törenimize geçiyoruz müsaadenizle.
Efendim programa gideceğim dediniz ama çok kısa
Kürsüyü de alabilirsek arkadaşlar. Hızlıca halledeceğiz efendim, hiç merak etmeyin. Şimdi programımıza MÜSİAD'ın Vizyoner 2023 kapsamında Türk Patent ve Marka Kurumu'yla ortaklaşa düzenlemiş olduğu Unique Zone Patent Yarışması'nın ödül töreniyle devam ediyoruz. Kategorilerde dereceye giren patent sahiplerine ödüllerini vermek üzere Sayın Bakanımız zaten sahnede. Ayrıca bir de Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Muhammed Zeki Durak'ı, Sayın Durak'ı sahneye davet ediyorum efendim. Elbette yarışmaya katılan tüm adayları bir kez daha tebrik ediyoruz ve ödül almaya hak kazananlara ayrıca kutluyoruz efendim.
ödül kazananları da çok tebrik ediyorum.
Sayın Bakanım çok teşekkürler.
Sayın Bakanım çok teşekkür
Sağ olun. Selçuk Bayraktar'ı dünyayı değiştirmede bizim gücü konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Biraz Baykar özelinde yürüttüğümüz milli teknoloji serüvenimizden, biraz da Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'yla yürüttüğümüz toplumsal yine milli teknoloji hamlesi serüvenimizden bahsedeceğim. Bu maceranın bir anlamda genetik kodlarını deşmeye çalışacağım. Tabii öncelikle müsaadenizle sürekli tırmalamak zorunda kalıyorsunuz ve yetişmek çok daha zor oluyor. İşte havacılıkta ikinci dalga diyebileceğimiz bir dalga havacılığın doğuşundan neredeyse 90 sene sonra geliyor bir anlamda insansız hava araçlarını. O model uçağın içinde Sarıyer Garipçe köyünde, burası Sarıyer, ben Sarıyerliyim doğma büyüme. Dedem de Sarıyer Garipçe'de doğmuş, Trabzon'dan gelmişler. Orada Türkiye'nin ilk milli güdüm sistemi uçtu. İlk robotik beyni bir anlamda uçtu. Sonrasında 2006'da robot helikopterini Türkiye'nin, 2007'de burası Malatya Altay Kışlası. Ülkemizin ilk milli İHA'sı en ufak da olsa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmeyi başardı. Bakın Nuri Demirağlar'ın ve Vecihi Hürkuşlar'ın uçakları envantere girebilmiş olsaydı bugün belki sizlere işte bizlerin de şu gün itibariyle geliştirdiği uzay araçlarını anlatıyor olacaktım. Ama maalesef o ilk dalgayı en başında yakaladığımız halde sonunu getiremediğimizden insansız hava araçlarında liderliği oynamak zorunda kaldık. 2009
Yapay zeka bir aslında ekosistem. Bugün hep beraber de bu ekosistemin bir parçası olarak buradayız. Ben daha çok bir ağaca benzetiyorum. Yani nasıl ki bir ağacın farklı dalları var, bir gövde var. O gövde zaten bir teknoloji dünyası. O gövdenin şimdi yeni yeni
De tabii hepimizin görevi olan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye'nin yüzyılı yapma hedefine doğru çok yoğun bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Tabii Türkiye yüzyılını dijitalin yüzyılı, yenilikçi teknolojilerin yüzyılı haline gelebilmesi için MÜSİAD'ın bu vizyoner programlarının sayısının artması ve aynı zamanda nitelikli genç insan kaynağımızın ufkunu açacak.
Evet. Teşrif ettiler efendim salonumuza Sayın Ticaret Bakanı Ömer Bolat. Hoş geldiniz efendim. Alkışlarınızla salonumuza teşrif ettiler. O da bu enerjiye dahil oluyor. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Yöneticileri, üyeleri, kadın kolları ve genç MÜSİAD'ın çok kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, çalışma hayatının üçte ikisini, ömrünün de yarısını MÜSİAD'daki görevleriyle geçirmiş bir kardeşiniz olarak ve şimdi de 5 aydır hükümetimizde Ticaret Bakanlığı görevini yürüten bir kardeşiniz olarak şu anda burada sizlerle bir arada olmaktan ve bu kürsüde konuşmaktan çok büyük ve 2053 yılına kadar sıfır karbon hedefini ile bir ekonomi olma hedefini açıklamıştı. Diğer taraftan Avrupa Birliği tarafından başlatılan bir yeşil mutabakat uyum süreci var. Bu ülkemiz için
Efendim bu dijital zaman kapsülü. Bunu ayarlıyorsunuz QR kodunuzla. İçine istediğiniz mesajı koyuyorsunuz ve kilitliyorsunuz istediğiniz yıla kadar. Ve o yılda bir bildirim geliyor telefonunuza ve açılıyor. Artık içine nasıl bilgiler koyacaksınız, ne geleceğe mesaj vermek ister misiniz? 2053, 2083, 2073 size bağlı efendim. Bir hediyemiz daha olacak. Bu da bir hat efendim. Üzerinde bir ayet var ki yapılacak işlerde onlarla istişare et yazıyor efendim. Çok değerli İzzet Elitaş'ın hattı efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sizi ama bırakmıyoruz efendim. Tüm sponsorlarımıza birer plaket vermeye hazırlayacağız.
Ama Sayın Bakanım sizi biraz daha yoracağız.
Hemen şimdi, hemen çok hızlı bir şekilde halledeceğiz efendim.
Bir kısa bir ödül törenimiz olacak. Sponsorlarımıza ödül takdimimiz olacak. Sizi yoracağız. Şimdi ise Müsiad Vizyoner 2023 Bizi in Gücü Zirvesi'ne destek veren sponsorlarımızı plaketlerini almak üzere sırasıyla sahneye davet edeceğim efendim. Huawei İbrahim Ma, Huawei Türkiye Genel Müdür Yardımcısı, Katana Jeneratör Özgür Yücel, Türkiye Patent Marka Kurumu Zeki Durak, Yıldız Holding adına plaketi Yıldız Holding İnsan ve İş Destek Başkanı Bahattin Aydın alacak kendileri. Borsa İstanbul'dan Korkmaz Ergun, Fon Angels Yavuz Kuş, Ziraat Katılım'dan Genel Müdür Yardımcısı sahneye davet ediyorum. Ve bir diğer ödülümüzün sahibi ise Teska Armatür İbrahim İyice.
Bu arada ödül takdimi devam ederken benim bir duyurum var efendim. Patent özel alanındaki salonumuzda çok özel bir oturumda devam ediyor. Oradaki oturumda başlamak üzere. Oradaki konuşmacılarımız da çok değerli. O konuşmaları dinlemek isteyenler patent özel alanına gidebilirler efendim.
Aile fotoğrafımızı aldık mı? Bir de aile fotoğrafı için.